Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesine bağlı Koçovası Mahallesi'nde 4000 dekar arazide üretilen Koçovası sarımsağının hasadına başlandı. 100 hanelik mahallede 1600 rakımda ekimi yapılan sarımsak, Türkiye'nin sarımsak ihtiyacının %25'ini karşılıyor. Koçovası sarımsağı kalitesi, dayanıklılığı ve aromatik özelliğiyle Kastamonu'nun Taşköprü sarımsağına rakip olarak görülüyor. Afşin Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Muttalip Kurt, Koçovası Mahallesi'nin %90'ının geçimini sarımsak üretiminden sağladığını söyledi. Bölgede Koçovası sarımsağı olarak tanınan sarımsağın kokusu ve tadının keskinliğiyle ön plana çıktığını aktaran Kurt, burada üretilen sarımsağın il ve ilçelerde sarımsak ticaretiyle uğraşan kişiler tarafından tercih edildiğini belirtti.
Kokusunun, tadının çok keskin olması, aromasının çok keskin olması, kışa dayanıklı olması, iriliği, bunlar göz önüne alındığında bizim tahminimizce önümüzdeki yıllarda ilçemizin, ilimizin stratejik ürünlerinden biri olabilecek.
Koçovası Mahalle Muhtarı Mehmet Kıraç da mahalle sakinlerinin %90'ının sarımsak ektiğini ve başka geçim kaynaklarının olmadığını söyledi. Kıraç, "Yerli sarımsağımızın aroması, yağı, dayanıklılığı ve iriliği muhteşem. Türkiye'nin her iline satış yapabiliyoruz. Zaten sarımsaktan ilaç da elde ediliyor. Bütün sarımsak çeşitleriyle yarışabiliriz." dedi. Çiftçilerden Ali Sönmez de Türkiye'nin sarımsak ihtiyacının %25'ini Koçovası sarımsağıyla karşıladıklarını, sarımsak tüccarlarının ürünlerini almak için birbirleriyle yarıştıklarını belirtti.